Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün tarih yirmi üç Haziran iki bin yirmi dört. Yer Bulgaristan Kırcaali. Bu yılın ilk bal hasadına başlamış bulunmaktayız. Bakalım arılarımız bu sene çalışmışlar mı? Birer birer ballarımızı alacağız. Şöyle arılarımızı usulca zarar vermeden peteklerimizden indirip birazdan dinlendirip bunları azıcık bal süzümüne geçeceğiz. Gördüğünüz gibi bal olgunlaştığı zaman hiçbir zaman için çıtadan damlamaz. Açık bile olsa. Evet, günümüz böyle geçecek. Kendinize iyi bakın. Arı dostu olarak kalın. Bizim bugün işimiz çok. Hoşça kalın.